Herkese merhaba, ben İlker Öğretmen.
Ben de Elif.
Eğitimci Baba ve Kızı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü harfimiz F harfi, Elif'teki Elif'in sonunda yer alan F harfi. Hazır mısın Elif'ciğim?
Hazırım.
Bence görsellerden başlayalım.
Başlayalım.
Elif'ciğim bak, çok tatlı bir fare var.
Fare.
Farede F sesimiz var mı?
Var.
Var, çok güzel.
Ama sincapa benziyor.
Bu tatlı bir fare, sincap gibi kardeş olabilirler belki. Peki fil var mı?
Var.
Var, çok güzel. Peki bak, oynayan bir fındık. Fındık var, çok güzel.
Fındık var. Sincaplar niye fındık yiyor?
Sincaplar yani kuru yemiş severler diye biliyorum ben Elif'ciğim. Tam ne?
Ama insanlar niye yiyemiyor? Çok sert geliyor.
Onların dişleri galiba özel diye biliyorum Elif'ciğim. Ondan dolayı olabilir.
Hı hı.
Peki Uğur böceğinde F harfimiz var mı?
Yok.
Peki Elif'ciğim, biraz önce baktığımız F harfi bulunan kelimeler, yani görsellerin nasıl yazıldığına bakalım mı?
Hı hı. Olur.
Peki farede kaç tane F varmış?
Bir.
Bir. Peki filde kaç tane F varmış?
Bir.
Bir. Çok güzel. Peki fındıkta kaç tane F varmış?
Bir.
Bir. Peki sormayı unuttum. Fare yazabilir miyiz artık?
Yazarız.
Peki fili yazabilir miyiz?
Yazarız.
Peki fındığı yazabilir miyiz?
Yazarız.
Çok güzel. Peki şimdi F harfi nasıl yazılıyor bakalım mı Elif'ciğim?
Hı hı, bakalım.
Bakalım. Önce hemen şuradan.
Niye buraya çizmiyoruz?
Ya burada daha kolay oluyor. Arkadaşlarım daha çok dikkatini çekiyor. Daha çok ilgisini çekiyor.
Evet.
Ondan dolayı yapıyoruz Elif'ciğim, tamam mı?
Hı hı.
Kum havuzunda bir çizim yapalım mı Elif'ciğim şimdi?
Yapalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi Elif'ciğim, küçük F harfi ile büyük F harfi aynı değil.
Hı hı.
Şimdi küçük F harfi şöyle bakın. Bir nokta belirliyoruz. Tamam mı Elif'ciğim şöyle.
Hı hı.
Buradan sanki bir baston yapıyormuş gibi aşağı iniyoruz. Ortasından şöyle bir çizgi çekiyoruz. Bu küçük F gibi.
Aa, tıkla tersi.
Ona çok benziyor. Hadi bakalım Elif'ciğim.
Aa, ters yapmışlar.
Aynen. Yukarıdan başlıyoruz. Ha, baston gibi yapman lazım Elif'ciğim.
Tamam, tamam. Şuradan bakabilirim.
Bak bir defa göstereyim mi? Bir defa daha göster.
Hı hı.
Elini çek bir tane.
Şimdi hatırladı.
Bak şimdi. Şöyle yapıyoruz. Böyle çekiyoruz.
Hı hı.
Bir de sen yap bakalım şimdi. Hadi kuzum. Evet. Bu kadar. Peki büyük F harfine bakalım mı?
Hı hı.
O da aslında bir harfe benziyor ama biraz eksiği gibi. Bak önce düz bir çizgi çektik. Sonra üstten bir çizgi çekiyoruz yatay. Ortadan şöyle biraz kısa bir çizgi çiziyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Bu kadar. Bak bir, iki, üç.
Hı hı.
Bir de sen yap bakalım şimdi Elif'ciğim. bir, iki, üç. Bu kadar.
Öğrendiğimizde birazcık yamuk yapabiliriz ama.
O kadarlık olur bence. Tamam. Şimdi istersen şöyle arkadaşlarımıza da bir çizimini gösterelim tahtamızda. Ondan sonra kelime çalışması yaparak devam edelim. Olur mu Elif'ciğim?
Hı hı.
Şimdi Elif'ciğim, büyük F harfi ve küçük F harfi yaparken şunu dikkat ediyoruz. Önce küçükten başlayalım istersen. Bak tam şu üstten bir baston gibi aşağı iniyoruz. Bakın geçmiyoruz. Tam ortadan şöyle bir çizgi çekiyoruz. Bu küçük F harfi. Tamam mı Elif'ciğim? Büyük F harfi de bak şimdi. Buradan aşağı iniyoruz. Sonra üstten bak bir, İki hareket yapıyoruz. Bu da büyük F harfi oluyor. Anlaştık mı?
Hı hı. Anlaştık.
Peki hızlıca kelimelere bakalım mı şimdi Elif'ciğim? Neler yazıyoruz?
Bakalım.
Bakalım şimdi. Önce ben yazayım sonra oku ama, tamam mı? Arkadaşların da görsünler.
Fare, biliyordum bunu.
Eh, biliyor muydun peki? Burada ne yazıyor Elif'ciğim?
Kafa.
Peki. Arkadaşlarım da görsünler. Burada ne yazıyor Elif'ciğim?
Kafes.
Peki.
Kafes sincapların girdiği şey mi?
Kafes genelde kuş türlerinin girdiği şeyler oluyor ama tabii başka hayvanlar da içine girebilirler Elif'ciğim. Besleme şekline göre değişir. Peki bu ne Elif'ciğim?
Fındık.
Fındık. Çok seviyorsun herhalde.
Ama böyle e, küçük bir hayvan olması lazım.
Tabii. Büyük hayvanlar kafese giremezler.
Çiftlikte yaşar. Onların çok büyük kafesleri var.
Olabilir. Bakalım bu ne Elif'ciğim?
Defter.
Defter.
Matematikte kullandığımız defter.
Türkçe'de de kullanıyoruz zaten. Peki bu ne Elif'ciğim?
Fincan.
Çok güzel. Bu ne Elif'ciğim?
Sınıf.
Hadi son bir kelime daha yapalım. Bu ne Elif'ciğim?
Fırın.
Şimdi Elif'ciğim şöyle bir durum var. Bir sürü kelime var ama biz ne yapıyoruz?
Hı hı.
Bütün kelimeleri buradan yazamayız. Vakit geçirmeyelim. Arkadaşlar da bizim için
Yoksa başka etkinliklerimiz boşa gider ve zamanımız azalır.
azalır. Onun için ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde arkadaşlarımıza daha fazla faydalı şeyler yapmaya çalışıyoruz. İsteyen arkadaşlarımız çıktısını alıp ne yapabilirler? Kelimeleri tek tek ne yapabilirler?
Bilirler.
Yapabilirler. Peki Elif'ciğim hemen şu cümleden başlayalım. Burada ne yazıyor bakın oku.
Bahçeden şeftali topladım.
Bahçeden şeftali topladım.
Şeftali topladım.
Peki şunu okuyalım.
Fotoğrafımı çektin mi?
Fotoğrafımı çektim mi? Bak soru sorduğumuz için buraya ne koyduk Elif'ciğim?
Soru işareti.
Soru işareti koyduk sonuna. Çok güzel. Peki cümle okuma çalışmasını e, tamamladık. Bir de görsele uygun boşluk doldurduk Elif'ciğim.
Hı hı.
Oradan devam edelim mi istersen?
Hı hı, bunu yapalım.
Peki yapalım. Bir saniye şöyle büyütelim biraz, arkadaşlarımız da görsünler. Evet. Önce şu görsel ne? Bence bu görseli bulalım önce.
Bu görseli yapmasaydın e, çok böyle e, karışırdı kafamız.
Evet. Ne bu görselin adı? Ne olabilir bu?
Köfte.
Yaz o zaman şuraya bakalım köfte diye. Şu boşluğa.
İlk önce okuyalım şunu.
Önce bence yaz, sonra okuyalım.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi Elif'ciğim. Ama böyle uzun süre. Biraz hızlanabilir misin kuzum?
Tamam.
Evet, şimdi okuyalım cümlemizi.
Annem akşam yemeği için e, köfte pişirdi.
Annem akşam yemeği için köfte pişirdi.
Köfte pişirdi.
Bu kadar. Hemen diğer çalışmalarımıza geçelim. Hatırlarsan karışık verilen kelimelerimiz vardı.
Evet, anladım.
Bunları anlamlı ve kurallı cümle yapıyorduk.
Hı hı.
Şimdi bir tanesini, e, yani daha doğrusu ikisini de sen söyle ben yazayım, olur mu nasıl olduğunu?
Hı hı.
Peki oku bakalım önce kelimelerimizi.
Fırından pide aldık taze.
Ne diyeceğiz?
Fırından taze pide aldık.
Fırından, fırından taze pide aldık. Şu an Ramazan ayındayız değil mi Elifciğim?
Hı hı.
Evet. Ne dedik?
Ben taze pide aldık.
Fırından taze pide aldık. Evet, çok da güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Yiyoruz böyle.
Ramazan'da çok güzel olur.
Bence de güzel olur. Peki alttakine bakalım.
Kim en futbolcu sevdiğin?
Hı hı.
Eh, en sevdiğin, sevdiğin
Evet. En sevdiğin
futbolcu kim?
sevdiğin futbolcu kim? Bir soru soruyorum değil mi ben burada?
Hı hı.
Soru sorduğum için sonuna ne kullanıyorum bak?
Soru işareti.
Soru işareti kullanıyorum. Bu kadar basit. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Çok kolay. Peki devam edelim Elifçim. Ee, bu sefer de hatırlarsan yine yaptığımız çalışmalardan cümlelerimiz var.
Hı hı.
Görsellerle eşleştireceğiz.
Hı hı.
Al bakalım kalem eline. Hemen cümleyi oku ve eşleştir.
Annem kahve içiyor.
Annen kahve içiyor. Bakalım hangisiymiş? Annem kahve içiyor. Çok güzel. Devam edelim Elifçim.
Bulaşıkları birazcık ara veriyor.
<laughs> Bulaşıklar ara veriyor. Güzel. <laughs>
Babam fırından ekmek aldı.
Babam fırından ekmek aldı. Çok güzel.
Şöyle olsun birleşik. İftarda orucumuzu açarız.
İftarda orucumuzu açarız. Çok güzel.
Hatta sahura da kalkarız.
Sahurda ne yaparız? Kalkarız. Çok güzel.
Kalkarız.
Şimdi Elifçiğim hemen bir metnimiz var. Bu metni okuyacağız. Ben şöyle hemen hatta şöyle ok da koyayım altına arkadaşlarımız rahat görsün diyerekten.
Hı hı.
Metnimizi okuduktan sonra sorularımıza ne yapacağız? Cevap vereceğiz. Başlayalım başlıktan.
Fırından gelen koku.
Çok güzel. Fırından gelen koku.
Koku.
Acaba ne kokusu geliyor bakalım.
Elif gün boyu oruç Elif gün boyu oruç tutmuştu.
Bir daha yüksek sesle duymadı arkadaşlarım. Elif gün boyu oruç tutmuştu. Çok güzel.
Bu onun onun ilk orucuydu.
Evet.
Sabah erkenden sahura kalkmıştı.
Bak sahura kalkmış.
Hı hı. Ardından namazını kılıp uyumuştu. Gün boyu büyük bir sabırla iftara bekledi. İftara yakın zamanda evlerinin yakınına olan fırından güzel kokular gelmeye başladı. Bu, bu kokular tabii ki Ramazan pidesinin kokusuydu.
Daha yüksek sesle Elif'ciğim.
Babasıyla birlikte fırından gidip fırına gidip tazecik pidelerden aldılar.
Fırına gidip.
Ardından akşam ezanı okundu ve ailece iftarlarını yaptılar.
Evet. Elif ne yapmış? Gün boyu oruç tutmuş değil mi?
Hı hı.
Bu onun ilk orucuymuş.
Hı hı.
Sonra sahura kalkmış, değil mi?
Hı hı.
Namazını kılıp uyuyor.
Hı hı.
Sonra akşama kadar iftarını bekliyor.
Hı hı.
Tam iftara yakın bir yerlerden kokular geliyor değil mi? Fırından güzel kokular gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Tabii ki bu ne kokusu? Ramazan pidesinin kokusu.
Hı hı.
Babasıyla ne yapıyorlar? Beraber e, pidelerden alıyorlar.
Hı hı.
Akşam ezanı okunuyor ve ne yapıyorlar? İftarlarını yapıyorlar.
Biz de alıyoruz.
Aynen öyle. Peki Elif ne tutmuş?
Oruç tutmuş.
Oruç.
Tutmuş. İpek de oruç tuttu. E, e, şeye e, kalktı. Sahura kalktı.
Sahura kalktı. Evet, kardeşin de kalkmış. Doğru söylüyorsun. Peki devam edelim.
İftara yakın zamanda evlerine gelip kok, gelen koku ne o kokusuydu?
İftara yakın zamanda evlerine gelen koku ne?
Pide, Ramazan pidesiydi.
Ramazan pidesi kokusu. Peki Elifçiğim. Son soru. Elif ve babası nereye gittiler?
Şuraya okuyayım.
Nereye gitmişlerdi?
Babası birlikte fırına gidip tazecik pideler aldılar.
Nereye gitmişler peki bu Elif ve babası?
Babasıyla birlikte fırına gitmişler.
Fırına. Ay yanlış yazdım, bir saniye.
Gitmişler.
Düzgün yazayım şuraya.
Silebilirsin.
Fırına gittiler.
Gittiler.
Çok güzel Elifçiğim.
Çok güzel oldu.
Şimdi bir de hızlı okuma etkinliğimiz var. Hemen bu parçayı okuyalım hızlı.
Hızlı okuyalım. Affet beni affet.
Bak tek tek yavaş, acele etme bakalım.
Affet beni affet. Kar kırdıysam beni affet. Seni kırdıysam beni affet. Kırdıysam beni affet. Beni affet, beni affet.
Beni affet.
Beni affet.
Bu ne?
Affet.
Tamam, bir de ben okuyayım. Affet. Beni affet. Kırdıysam beni affet. Seni kırdıysam beni affet. Kırdıysam beni affet. Beni affet. Affet.
Hı hı.
Evet. İnsanlar bazen birbirlerini kırabilirler.
Hı hı.
Kırdıkları zaman ne yapmaları lazım? Özür dileyip kendilerini affettirmeleri gerekiyor. Güzel bir şey olmuş bence, yazı olmuş.
Hı hı.
Peki burada kelimelerimiz var. Boşlukları dolduracağız Elifciğim. Önce kelimelerimizi bir okuyalım.
Hı hı. Futbol, fidan, sınıfta kafesi.
Futbol, fidan, sınıfta, kafese. Evet Elifciğim, şimdi hemen güzelce önce boşluğu birinci cümleyi okuyalım. Boşluğa ne gelebilir bulalım bakalım.
Hı hı. Kuşlar girdi.
Kuşlar nereye girer?
Hmm, kafese.
Kafese, evet. Kuşlar kafese girdi.
Bunu çarpılayalım.
Çarpı attık, kullandık. Evet, devam edelim.
Hı hı. Arkadaşlarımla buluştuk.
Arkadaş, nerede buluşabiliyoruz onlarla?
Sınıfta. Sınıfta.
Sınıfta buluşabiliriz.
Başka nerede buluşacağız?
Evet, arkadaşlarımla sınıfta buluştuk, kullandık.
Hı hı.
Oku bakalım.
Dedemle tarlaya diktik.
Ne dikmiş olabilir?
Fidan.
Fidan. Evet.
Onu da tar- çarpılayalım.
Onu da çarpıladık. Güzel.
Akşam maçı izleyeceğiz. Futbol.
Ne maçı izleyeceğiz?
Futbol maçı izleyeceğiz.
Futbol maçı izleyeceğiz. Bunu da ne yaptık? Kullanmış olduk. Yine bizim bulmaca etkinliğimiz var Elif'ciğim. Farkındaysan. Hemen onu da yapalım istersen. Önce kelimelerimize bakalım.
Fotoğraf. Aferin. Defter. Kafes. Fare. Fındık. Fıstık. Nefes.
Ne görebiliyorsun burada?
Fotoğraf.
Evet. Hemen boyayalım orayı. Fotoğraf var. Bir tane daha bulsan yeterli.
Hmm. Aferin, bir de şunu çarpılayalım.
Tamam.
Aferin. Şu atlara bakalım.
Hı hı.
Buradan başlıyoruz.
Şuradan başlayacak galiba.
Şuradan mı?
Buradan bu tarafa doğru. A'la. Evet bak. A, F, R.
Bir.
Çok güzel. Geri kalanları da bence arkadaşlarım bulsun, olur mu?
Olur.
Öyle yapalım. Son olarak ne diyorduk Elif'ciğim? Şimdi bir ödev veriyorduk arkadaşlarımıza.
Hı hı.
İçinde F harfinin bulunduğu üç tane varlığın görselini çiziyoruz. Ve F sesini içeren kelimelerin bulunduğu beş tane ne yapıyoruz? Cümle yazıyoruz.
Çiziyoruz.
O zaman bir teşekkür edelim arkadaşlarımıza.
Hı hı. Videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.